Kıymetli Bayburtlu kardeşlerim, on dört Ağustos iki bin bir yılında Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde kurulan partimiz aziz milletimizin teveccühleriyle yirmi bir yılını geride bırakmış durumda. iki bin iki yılında iktidara gelen partimiz sürekli hizmet üreterek milletimizin gönlündeki yerini korumayı başarmış ve büyük projeler hayata geçirmiştir. Bu noktada yirmi senede Bayburt'umuzun birçok bölgesinde dev hizmetler hayata geçirerek şehir ve köylerimizin birçok temel ihtiyacı giderildi. Sevgili Bayburtlu kardeşlerim, sizleri iktidarımız döneminde ilimizde yapılan ağaçlandırma ve orman çalışmaları hakkında bilgilendirmek istiyorum. Bayburt'umuzun mimarisinin yanında doğal alanlarına da bu süreçte ciddi yatırımlar yaptık. Doğa Koruma Milli Parklar Müdürlüğümüz bünyesinde iki bin iki iki bin yirmi iki yılları arasında on dört milyon beş yüz bin lira değerinde yatırım yaptık. Çalışmalarımız kapsamında şehrimizi cazibe merkezi haline getirecek, içerisinde kır lokantası, büfe, çadırlı kamp alanları gibi tesisler barındıran bir tabiat parkı kazandırılmış ve doğa turizminde de şehrimizi bölgemizde rekabet edecek duruma getirmiş bulunmaktayız. Demirözü ilçemizde yer alan iki yüz hektarlık alana kurulmuş Yakup Abdal Tabiat Parkı'na on iki milyon lira yatırım yapılarak siz sevgili hemşehrilerimizin hizmetine sunduk. Doğayla iç içe konseptiyle Yakup Abdal Tabiat Parkımız aynı zamanda içerisinde barındırdığı su havzası ile yakın bölgelerin tarımsal sulamalarına katkı sağlayacak. Tarihe ikinci Plevne Zaferi olarak kazınan Kop Dağı müdafasının gerçekleştiği bölgeye iktidarımız bir milyon iki yüz yirmi bin lira kaynak aktararak ilk tarihi milli parkını ecdadımızın hatırası olarak bizlere teslim etti. Aziz kardeşlerim, yirmi senede yaptığımız icraatlarımızla çevremiz ve o ekosistemde yaşayan tüm canlıları korumaya yönelik yaptığımız projeler göz dolduracak bir seviyede. Bu kapsamda yaban hayatının devamı için on altı ton yem ilimiz sınırları içerisinde doğaya dağıtımı gerçekleştirilmiştir. Yine üç yüz kırk bin adet kırmızı benekli alabalık orman içi sularla buluşturulmuş ve bin dört yüz adet kınalı keklik de ilimiz sınırları içerisinde doğaya salıverilmiştir. Pandemi sürecinde sokak hayvanlarımızı da unutmadık. Bu kapsamda şehrimizin cadde sokaklarına bin iki yüz kilo mama bıraktık. Sokak hayvanları rehabilitasyon projesi kapsamında geçici hayvan bakım evi yapımı maksadıyla Bayburt Belediyesi'ne toplam üç yüz on dokuz bin beş yüz lira ödenek aktararak masum canlarımızı kaderlerine terk etmedik. Tüm dünyada ve ülkemizde yaşanan pandemi sürecine rağmen Hükümetimiz şehrimize her alanda önemli destekler vererek Bayburt'umuza büyük yatırımlar kazandırdı. Son sekiz yılda Çoruh Nehri Havzası Rehabilitasyon Projesi ve Orköy kapsamında ilimizde güneş enerjili su ısıtma sistemi alanında üç yüz doksan dokuz aileye, fenni arıcılık alanında yüz yetmiş iki aileye, besi sığırcılığı alanında sekiz aileye, süt sığırcılığı alanında yüz yirmi altı aileye, süt koyunculuğu alanında otuz dokuz aileye, dış cephe montalama ve kat kalorifer sistemi alanında seksen bir aileye ve son olarak seracılık alanında yirmi dokuz aileye ekonomik destek sağlanmıştır. Saymış olduğumuz bu alanlarda iktidarımız tarafından verilen desteklerimiz ilimizin ekonomik kalkınmışlık seviyesini yükseltmek hedeflenmiş, aynı zamanda bu alanlarda yatırımcıları teşvik ederek ilimizde üretici sayısında ciddi bir artış sağlanması amaçlanmıştır. Ormanlaşma ve ağaçlandırma alanında ülkeler ölçeğinde büyük bir paya sahip olan ülkemizde Bayburt olarak da iktidarımızın ciddi destekler almaktayız. Ağaçlandırma, tesis ve bakım, fidan yetiştirme ve bakım, toprak muhafaza tesis ve bakım, orman yolları yapımı, rehabilitasyon tesis ve bakım, orman koruma tesis bakım ve mera ıslahı, orman yetiştirme bakım alanlarına iktidarımız döneminde otuz beş milyon lira yatırım yapıldı. Her köyümüze bir orman oluşturma hedefiyle yirmi bin sarıçam, on bin meşe, sekiz bin badem, on iki bin huş, üç bin mahlep ve iki bin yedi yüz adet badem ağacı olmak üzere Manas köyümüze iki bin beş yüz, Taşocağı köyümüze üç bin, Alaca köyümüze iki bin beş yüz, Suludere köyümüze bin beş yüz, Kemertaş köyümüze dört bin, Adabaşı köyümüze yedi bin, Mutlu köyümüze on dört bin, Oruçbeyli köyümüze bin beş yüz, Dağtarla köyümüze on bin, Konursu köyümüze dört bin, Aslandede köyümüze iki bin yedi yüz ve Danışment köyümüze üç bin adet olmak üzere toplamda elli beş bin yedi yüz fidan toprakla buluşturuldu. Bununla birlikte sonbaharda yapılacak dikimler ve mevcut sahalar planlanan toplam dikilecek fidan yüz yetmiş bin adeti bulacak. Geçmişten günümüze birçok alanda ağaçlandırma ile ilgili yapılan yatırımlar yeni yeni kendini göstermeye başlıyor. Öncesinde bozkır olan birçok tepe bugün yeşille buluşmuş, gölgesinde serinleyeceğimiz ağaçlar ile dolmuş durumdadır. Buna bir örnek verecek olursak, Yukarı Pınarlı Sisne Köyü yamaçlarında birkaç vadiyi kapsayacak alana bir milyon iki yüz bin adet çam fidanı dikilmiş ve bu çam fidanlarının bir kısmı on üç, bir kısmı ise on altı yaşında olan yaklaşık iki metreyi aşan ağaç konumuna gelerek orman teşekkül etmiş durumdadır. Aziz kardeşlerim, ak icraatlarımız kapsamında yapacağım çok işler var. Bizler Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde hizmet etmeye, hizmeti vatandaşımızın ayağına getirmeye devam edeceğiz.
Bayburt'umuzun gelişen ve değişen şehir olması yolunda bütün adımları sizlerle birlikte atıyoruz, atmaya da devam edeceğiz. Kader gayrete aşıktır sözüyle sözlerime son verirken hem şehrimizi hem ülkemizi en üst refah düzeyine ulaştırmak için büyük bir gayretle çalışıyoruz. Kahramanlar Diyarı Bayburt'umuzda Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde nice hizmetleri kazandırmayı Rabbimden niyaz ediyor, sizleri Allah'a emanet ediyorum.